Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. Şubat ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yükselen oğlaklar, epey bir süredir birlikte değildik. Ancak bundan sonra çok daha düzenli bir şekilde sizlerle birlikte olmaya gayret göstereceğim. Sevgili yükselen oğlaklar, Şubat ayına girerken Güneş Kova burcunda, yani para evinizde. Demek ki bu ay birazcık böyle para konularına odaklandığınız, kazançlarınızı artırmak istediğiniz bir alanı anlatıyor. Özellikle burada Güneş sizin sekizinci evinizi de yönettiği için dolayısıyla ortaklık kazançlardan elde edeceğiniz paralar olabilir. Aileden gelecek destekler olabilir. Bir miras olabilir veya ne bileyim bir kredi almak istiyorsunuzdur. Belki bu kredi de işaret ediyor olabilir sevgili yükselen oğlaklar. Ancak sizin için bu anlamda güzel gelişmelerin olacağını müjdelemiş olalım. Sevgili yükselen oğlaklar, biraz yoruldunuz Ocak ayında. Neden? Venüs yükseleninizde retroydu. Merkür retrosu vardı. beş Şubat'a kadar da hala devam ediyor zaten yükseleninizde. Ancak Allah'tan yükseleninizin yücelim yöneticisi dediğimiz Mars yükseleninizden geçiyor olacak Şubat ayında ve sizi toparlayacak. Kesinlikle harika bir şekilde toparlayacak. Özellikle beş Şubat'tan sonra Merkür'ün de ileri harekete geçmesiyle birlikte Venüs de burada ileri harekette olacak. Mars da zaten yükselenizde olacak. Yani Ocak ayı sizin için ne kadar olumsuz, kötü enerjilerle geçtiyse Şubat ayı da bir o kadar olumlu enerjilerle, başarılarla, çözümlerle dolu bir ay olacak diyebiliriz sevgili yükselen oğlaklar. Özellikle Mars'ın burada oluşu sizi fiziksel anlamda da çok böyle enerjik, güçlü, yerinizde tutan, durdurmayacak şekilde zinde hissetmenize sebep olacak. Şubat ayının on beşi ile birlikte Merkür Kova burcuna, yani ikinci evinize, para evinize geçiyor olacak. Dolayısıyla orada da böyle parasal konularla ilgili yeni kazanç yolları keşfedebilirsiniz. Böyle bir türlü çözemediğiniz problemler varsa onlar böyle akacaktır, çözülecektir. Her şey yoluna girecektir diyelim sevgili dostlar. Jüpiter'den biraz bahsedelim. Jüpiter Balık burcunda. Balık burcu da eğer yükseleninizden sayarsak Oğlak, Kova, Balık, yani üçüncü evinizi anlatıyor. Jüpiter neden önemli? Jüpiter yaklaşık her sene bir burç değiştiriyor ve bu sene şöyle Nisan'ın yirmi birine kadar ve sonra Ekim ayından sonra bir iki üç ay kadar Balık burcunda olacak. Dolayısıyla ticareti anlatan bir yer Balık burcu sizler için. Yakın çevreyi, kardeşleri, akrabaları anlatan bir yer. Demek ki bu yılın gündemlerinin başlık konuları da bunlar. Bu konularla da uğraşabilirsiniz sevgili dostlar.
Evet, e, iki bin yirmi ikide bir de biliyorsunuz ay düğümleri burç değiştirdi ve Boğa Akrep aksına geçti. Boğa Akrep aksı da kaynaklar demek. Kaynaklara, dünya kaynaklarına sahip çıkmamız gereken bir yıl demek sevgili yükselen oğlaklar. E, havayı, suyu, doğayı, yeşili, tarım ürünlerini, maden ürünlerini kesinlikle müsrifçe kullanmamamız gereken, kesinlikle çok dikkatle, özenle kullanmamız gereken bir dönem ve bu artık sadece bu yıla özgü değil, bundan sonra dünyanın ana gündem konularından biri olacak sevgili dostlar. Ee, neden? Çünkü dünya nüfusu yedi milyar ve dünya kaynakları sınırlı, yetmiyor. Dolayısıyla dünya kaynaklarına çok daha özenli davranmamız gerekiyor. Evet sevgili yükselen oğlaklar, bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.